Merhaba, merhaba. Ben Ferah Uzundurukan, Ferah TV'den hepinize merhaba. Öncelikle Ferah TV YouTube kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Evet, bugün çok güzel bir ortamdayız. Beykoz'da Hidiv Kasrı'ndayız ve yanımda Fotomaç Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ve A Spor yorumcusu Sayın Zeki Uzundurukan var. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Öncelikle Ferah TV YouTube kanalın hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok beğendiğim içerikler var. Çok daha güzel olacağını düşünüyorum ilerleyen günlerde. O yüzden bütün futbol severlerin, spor severlerin de Ferah TV YouTube kanalına abone olmasını tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Ben de sık sık Ferah TV YouTube kanalında spor dünyasındaki gelişmeleri, transferlerde neler yaşanıyor, önümüzdeki sezon transferle ilgili kim, hangi takım kimi alacak, kimler gidecek, bunları da değerlendireceğiz.
Evet. Zaten kanalımda aslında her pencereden her konuya değinmek istiyorum. Tabii ki spor da bunun fazlasıyla içinde olacak. Şimdi spor duayenlerinden birisinin aslında şampiyonluk yarışında son düzlüğe girildi, öyle diyebiliriz ve yarış hızla Fenerbahçe ve Galatasaray arasında devam ediyor.
Evet.
Hangisi daha şanslı, nasıl sonuçlanır, nasıl daha yol devam eder, biraz alalım sizden.
Yani hem Fenerbahçe hem Galatasaray şu ana kadar gösterdikleri mücadelelerle şampiyonluğu hak ediyorlar. İki takım da keşke şampiyonluk kupası ikiye bölünse de yarısı Fenerbahçe'ye, yarısı Galatasaray'a verilse. Çünkü kim kaybederse gerçekten o taraftar ya da futbol severler üzülecek. Fenerbahçe'nin Union Saint-Gilloise karşısında, Belçika Ligi lideri karşısındaki muhteşem futboluyla Brüksel'deki galibiyet hepimizi gururlandırdı.
Hı hı.
Ama Galatasaray da dolu dizgin gidiyor. Çaykur Rizespor karşısında çok şaşalı bir skorla 6 gol atarak kazandı.
Evet.
2 puan farkla önde gidiyor. Şimdi Fenerbahçe'nin tabii ki <clears throat> bugün Pendikspor maçı var. Yani biz bugün videoyu hazırlarken akşam Pendikspor'la oynayacak.
Evet.
Hafta içi Saint-Gilloise rövanş oynayacak Konferans Ligi'nde. Sonra da Trabzonspor deplasmanına gidecek.
İyi maçlar var aslında Fener'in önünde.
Şimdi Trabzonspor deplasmanı en zor deplasman Fenerbahçe için.
Zor maçlar var.
Çünkü Kadıköy'deki maçı Trabzonspor kazanmıştı. Trabzonspor da dün muhteşem bir galibiyet elde etti. Onlar da çok istim üzerindeler, formdalar.
Evet.
Fenerbahçe'yi yenmek isteyeceklerdir. Eğer Fenerbahçe Trabzon'da kaybederse şampiyonluk şansı azalır. Çünkü Galatasaray'ın ben bu virajda kaybedeceğini düşünmüyorum. Çünkü Avrupa'sı yok artık.
Evet.
Haftada bir maç oynayacak.
Son düzlük.
Çok da formdalar. O yüzden Galatasaray'ın şampiyonluk şansı çok çok artar. Ama Fenerbahçe Trabzon'u yenerse, Trabzon'dan galibiyetle dönerse psikolojik üstünlük, Trabzonspor gibi bir takımı yendi diye Galatasaray'ın üzerinde, kendi Trabzon'un evinde tabii Galatasaray üzerinde büyük bir baskı oluşturabilir.
Bir de kendi evinde. Hı hı. Akyazı'da, evet.
Ama görünen şu ki 37. hafta kazanan takım ya da işte oradaki puan farkı ne olacak tabii ki onu bilemiyoruz. Yani kafa kafaya giderlerse orada kazanan takım son haftaya büyük bir avantajla girecek. Bence şampiyonluğunu ilan edecek. Ama Galatasaray bu şekilde puan farkıyla giderse çok rahat bir şampiyonluk alabilir. Öyle görünüyor. Ama Fenerbahçe'de futbol olarak iyi oynuyor. Bunu da ifade edelim.
Nefes nefese devam ediyor o zaman hala.
Evet, nefes nefese devam ediyor.
Şunu da sormak istiyorum. Bu sezon ligimize çok yıldız isimler geldi.
Evet.
Yeni sezonda böyle transferler olacak mı takımlarda?
Ya mutlaka olacak. Tabii ki bir taraftan kulüplerin borçları çok çok arttı. Önceki gün Beşiktaş Başkanı Hasan Arat Beşiktaş'ın borcunu açıkladı. 8,5 milyar lira borcu var Beşiktaş'ın. Artık yani dört büyüklerin bu gelirlerle borçlarını ödeme imkanı yok.
Evet.
Faizleri bile zor ödeyip o sürdürülebilirliği devam ettiriyorlar ama çok büyük yıldızlar yine gelecek. Özellikle Galatasaray'ın Icardi kalitesinde bir dünya yıldızı daha getireceğini buradan müjdeleyebilirim.
Evet.
Evet sevgili Galatasaraylılar, ilk kez Ferah TV'den bunu duyuyorsunuz.
Önemli.
Galatasaray Icardi kalitesinde bir dünya yıldızıyla görüşüyor. İsmini şu anda vermiyorum. Teyide muhtaç bir bilgi. Biraz daha
Süper.
teyit ettirmem gerekiyor yurt dışı kaynaklı habercilerden.
İlk tüyoyu biz aldık ama.
Önümüzdeki günlerde onu da açıklayacağım. Ama Fenerbahçe'de yine büyük oyuncular alacak ve Fenerbahçe'den gidecek oyuncular var. Başta Ferdi Kadıoğlu olmak üzere.
Evet.
Galatasaray'dan da gidecek oyuncular var. Okan Buruk başta olmak üzere. Okan Buruk şöyle söyleyeyim. Galatasaray'da işte Haziran ayında bir seçim var. Haziran ayında Okan Buruk'un da sözleşmesi bitiyor. İtalya'dan çok talip var. 3 takım şu anda Okan Buruk'u izliyor. Mertens ve Hamšík, Napoli efsaneleri bunlar. Napoli'ye Okan Buruk'un teknik direktör olmasını istiyorlar. Hatta Napoli başkanıyla da 2-3 kez görüştüler. Yani önümüzdeki yıl Okan Buruk Napoli'ye giderse, Milan'a giderse ya da bir başka İtalyan takımına giderse hiç şaşırmayın. Diğer taraftan dediğim gibi Fenerbahçe büyük transferler yapacak. Trabzonspor'un büyük transferleri var. Bunlardan biri Rausch'la görüşüyorlar. Borussia Dortmund'la sözleşmesi biten bir dünya yıldızı daha. Thomas Meunier'i aldılar oradan biliyorsunuz. Nwakaeme'nin Al Fahya'yla sözleşmesi sezon sonu bitiyor. Nwakaeme de Trabzonspor'a büyük bir ihtimalle geri dönecek. Yani çok renkli, çok hareketli bir transfer sezonunu daha yaşayacağız. Her ne kadar kulüpler ekonomik olarak zor durumda olsa da birbirinden kaliteli dünya yıldızları gelecek. Aynı şekilde Beşiktaş'ta Muçi gibi, Al-Musrati gibi yine büyük futbolcuları kadrosuna katacak. Yani önümüzdeki yıl şampiyonluk yarışı daha Heyecanlı geçecek ve dediğim gibi çok büyük transferler artık Türkiye'ye gelmeye devam edecek.
Kızışacak. İlk defa da ipuçlarını Ferah TV izleyenlerine duyurmuş olduk buradan.
Evet, Galatasaray ile ilgili olanı evet buradan bir müjde vermiş oldum. O yüzden Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler, Trabzonsporlular da Ferah TV'deki o zengin içerikler, futbol içeriğinin dışındaki içerikler de olacağı için çok Ferah TV'ye girdiklerinde çok keyifli videoları da görecekler.
Evet. Aynen.
Öğretici, eğitici videolar da var. Bunun dışında da işte benimle, futbol dünyasının önemli isimleriyle, yorumcularıyla da burada röportajlar olacak, transfer haberleri olacak.
Kesinlikle spor camiasından. Aynen.
O yüzden Ferah TV'ye abone olmalarında yarar var.
Çok teşekkür ediyorum destek için. Son olarak izleyicilerime kısaca şunu söylemenizi istiyorum. Türk insanı neden futbolu bu kadar çok seviyor diyelim ve bitirelim.
Çünkü özellikle Türk insanı derken erkeklerin %90'ı futbolu çok seviyor.
Aslında tüm dünyada futbol çok seviliyor.
Çünkü tüm dünyada seviliyor.
Evet.
Çünkü sokağa çıktığımızda bir taş görsek ayağımızla o taşa vururuz. Öyle bir içgüdü vardır insanlarda, özellikle erkeklerde.
Evet.
Yani sokak futboluyla başlamıştır. Futbol her şeydir, hayat biçimidir Türk insanı için.
Sayın Zeki Uzundurukan'a desteği için çok teşekkür ediyoruz ve verdiği güzel tüyolar için. Bizimle kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın.